بسم الله الرحمن الرحيم.
WhatsApp'tan gelen bir soru var arkadaşlar. Mesler hakkında kısaca açıklama yapmamızı istemiş. Mes ayağı saran şeye denir. Ayağın deri ile senin abdest aldığın zaman elinin veya suyun irtibatını kesen örtüye mes denir. Bu ayakkabı da olabilir, bu çorap da olabilir, bu deriden oluşan bizim halkımızın bildiği mes de olabilir. Ancak bizim toplumda Hanefi mezhebinin bazı kavilleri yanlış anlaşılıyor arkadaşlar. Adam diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam mes kullanmıştır, abdest alırken mes kullanmıştır. Dolayısıyla bizim kullandığımız mes de kalın bir mes olması lazımdır. Mesela kendi giydiğim mesi size göstermek istiyorum arkadaşlar. Benim giydiğim mes şu mestir. Ben bunu kullanıyorum. Soğuk kış günlerinde ben bunu giyiyorum. Görüldüğü üzere böyle bıraktığın zaman, şöyle şuraya koyduğun zaman düşmüyor değil mi? Bu mes kalın bir mestir arkadaşlar. Kışın ben normalde bu mesi kullanıyorum. Sonbaharda ya da ilkbaharda, yani havanın hala soğuk olduğu günlerde çoraba mesh ediyorum. Mes de nasıldır onu kısaca söyleyelim. Diyelim abdest aldın, ayağını yıkadın ya, sonra mesini giyiyorsun. 5 vakit boyunca ayağını yıkamana gerek kalmıyor. Şöyle üstünü meshettin mi, elinle şöyle üstünden hafifçe meshettin mi otomatikman mesin gerçekleşmiş oluyor. Seferiye çıktığın zaman diyelim ki Aydın'da yaşıyorsun, Ağrı'ya gideceksin veya Van'a gideceksin diyelim. Mesini giyiyorsun, 3 gün boyunca ayağını yıkamasan da böyle hafifçe şöyle mes yaptın mı seferinin mesi de 3 gündür arkadaşlar. Ancak Peygamber aleyhissalatü vesselamın mesi bu mestir demek yanlıştır arkadaşlar. Mekke ve Medine coğrafyasında gündüzleri 50 dereceye varan sıcaklıklar oluyor. Hal böyleyken bir adam peygamberin mesi bu mestir derse o adam yanlış söylemiş olur. Peygamberin ayakları şişer, ayaklarında egzama olur, mantar olur, yani ayakları su toplar. Bir adam o çöl sıcağında nasıl böyle mes giysin? Onların mesleri normal çoraplardı. Ve o zamanki çoraplar da bugünkü gibi fabrika üretimi böyle sentetik çoraplar olmadığı için günümüzdeki bazı Hanefi görüşüne sahip kişiler bunu bu şekilde anlıyorlar. Diyorlar ki ayağına giyeceğin mesin kalın olması lazım. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Mes elin ile veya su ile senin ayağının irtibatını kesecek örtüye denir. Hangi usul kitabını açarsanız açın bu böyledir. Dolayısıyla su ile veya senin elin ile ayağının irtibatını kesecek olan şey bir çorap da olabilir ama ince kadın çorabı olmaz. Bir çorap da olabilir veya bir termal mes de olabilir ya da böyle deri mes de olabilir. Yani bunu da böyle <laughs> ortaya koyduk. Özür dilerim, kusura bakmayın. Yani bu şekilde mes meselesini anlatmış olduk ve yanlış anlaşılmayı da düzeltmiş olduk. Yani 40 derece 50 derece olan bir çöl sıcaklığından bahsediyoruz ve Peygamber aleyhisselam böyle kalın mesler giymişti şeklinde bir söz söyleyip insanlara bunu dayatmak büyük bir yanlıştır. Özellikle Hanbeli mezhebinde çoraba mes yapılacağına dair görüşler mevcuttur. İsteyen kişi çorabına mes yapar, isteyen kişi normal deriye mes yapar, isteyen kişi de ayakkabısına mes yapar ama ayakkabısını çıkarmamak kaydıyla.
Dediğimiz gibi normal abdestimizi alıyoruz. Sonra çorabımızı veya termalimizi veya mesimizi veya ayakkabımızı giyiyoruz. Sonraki 5 vakit boyunca ayağımızı yıkamaya gerek yok. Böyle üstünden mes yaptık mı yeterlidir. Ayakkabıyla namaz kılanların da ayakkabının altının temiz olması lazım. Bu da Peygamber Efendimizin sünnetidir. Ayakkabıyla namaz kılmak Peygamberimizin sünnetidir diyelim. Bu mesin kalınlığı, inceliği konusunda da Hanbeli mezhebinde İmam Ahmed'in ve Hanbeli fukahasının görüşleri mevcuttur. İsteyenler İbn-i Kudame el-Makdisi'nin El-Mughni kitabına başvurabilirler. Aynı zamanda da İbn Hacer el-Askalani'nin Buluğul Merem kitabına başvurabilirler. Burada ayrıntılı bir şekilde delilleri görebilecekler. En doğrusunu Allah bilir.